Vallahi ben 1900
Hani eski bir sanatçı olarak aslında bir kült bir sanatçı olarak.
kardeşlerim, dünyada rap yoktu. Benim yaptığım şarkı, bir şarkı vardı. Atamayırım onu, tutamayırım onu, bu nasıl hastalıktır satamayırım onu, al onu, ver onu, tut onu, gör onu, bak onu, sor onu, de onu, ye onu, bil onu.
Türkiye'deki ilk rap'i siz
Yani o zaman girin arşivlere bakın. O zaman dünyada rap yok.
Sene kaçtı?
Bırak Türkiye'yi. Fakat fazla rap'in içine girdim. Şimdi raple hep olursa hepimiz rap oluruz. O zaman da olmaz ki. Duygularımızdan uzak olmak, bizden uzak olmaktır.
Evet ama evet, peki Mustafa Bey, biliyorsunuz 2022 yılının Spotify Türkiye'de en çok dinlenen şarkı da bir rap şarkısı oldu. İstatistikler olarak da bir şey kabul gördü.
İnanmıyorum istatistiklere. İstatistikler birçok şeyi eklediklerini duydum. 1 milyon şey varsa 10 milyon ekleniyor, 20 milyon gösteriyor.
O yüzden.
İnsanları aldatıyorlar. Ben buna inanmıyorum. Gerçek rakamları da belli değil. O gerçek rakamların ne olduğunu da Allah biliyor. Burada bir yanıltma var. Kim yanıltıyor bilmiyorum ama insanlara gerçekleri verdikçe anlam olacak. O anlamdan da heyecan da olacak. Evet. Anlam olmayan bir şeyin heyecanı olmaz canım kardeşim. Yani size sen aldanırsın, o aldanır, o aldanır, ben aldanırım. Ne olur, mutlu mu olacağım ya? Aldanmayla mutlu olacağım he.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Ciddi ama komik.
Evde çocuklara rap dinletiyor musunuz peki?
He?
Evde çocuklarınıza rap dinletiyor musunuz?
Onlar arada bir dinliyorlar ama onlara da kızmaya başladım.
Irmak Hanım'a.
Artık kendinize dönün. Yani eyvallah, severiz. Fazla daldığın zaman senden çıkarsın. Bizim öz müziğimiz halk müziğidir. Biz halkız. İyi bir halkız, iyi bir halk.